%87,5 başarı oranına sahip bir ticaret asistanı hayal edin. Aydın, hayal gücün fazla çalışmış gibi görünüyor diyeceksiniz ama hayır arkadaşlar. 4 yıldır ticaret yapıyorum ve bu süre boyunca piyasanın oyun kurallarını değiştiren bir otomatik araca ihtiyacı olduğunu düşündüm. Bazı takipçilerim zaten bu bota deneme erişimi sağladı ve birlikte 350 bin dolardan fazla kazanç elde ettiler. Onlara katılmak ister misiniz? Çok kolay. Telegram kanalıma bıraktığım linke tıklayarak hem bota erişebilir hem de kullanım talimatlarını öğrenebilirsiniz. Bu kullanımı kolay bot son bir aydaki piyasa verilerini analiz eder, mevcut koşullarla karşılaştırır ve kesin tahminler sunar. Sonuçlarınızı yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Bugünkü planımız 70 dolarla başlıyor ve seans öncesinde gün için 4 ana döviz çifti seçtim. Şimdi onları ekleyeceğim. Standart ayarları kullanıyorum ve riski minimize etmek için RSI ekliyorum. Bu gösterge bir varlık çok yükseldiğinde veya çok düştüğünde anları belirlemeye yardımcı olacak. Hadi bu göstergenin ayarlarını yapalım. Periyodu 10 olarak belirliyoruz. Şimdi de stilleri düzenleyelim ki her şey net olsun. Aslında grafiklerden hiçbir şey anlamanıza gerek yok. Yapmanız gereken tek şey botların ve yapay zekanın talimatlarını takip etmek. Bu göstergeyi sadece kendim için ekledim. Çünkü ekibimle birlikte sürekli olarak botları geliştiriyoruz ve botun nasıl kararlar aldığını anlamam gerekiyor. Aydın, botun bana sadece ticareti öğretmekle kalmadı, hayatı tamamen yeni bir bakış açısı kazandırdı. Artık faturalar konusunda endişelenmiyorum. Ana işimin yanında günde birkaç saat ayırıyorum. Teşekkürler dostum. Bu mesajı Telegram kanalımın bir üyesinden aldım. Dürüst olmak gerekirse bu sadece botun başarısı değil, aynı zamanda arkasında duran trader ve geliştirici ekibimin başarısı. Siz de bu topluluğumuza katılabilir ve bu sonuçlara benzer başarılar elde edebilirsiniz. Üstelik mevcut işinizi bırakmadan riskleri en aza indiriyoruz. Bot binlerce grafiği analiz eder ve size tahminler gönderir. %87,5 başarı oranıyla çalışıyor. Zaten 1000'den fazla kişi bu botu kullanıyor ve hak ettikleri karları elde ediyor. Tüm bilgiler açıklamadaki linkte. Sizin yerinizde olsam daha fazla zaman kaybetmezdim. İşte ilk döviz çiftimiz ve bot aşağı yönde bir hareket olacağını söylüyor. Buna tamamen katılıyorum. Çünkü küçük bir düzeltmenin ardından bu güçlü kırmızı mumları görüyorsunuz. Düşüş devam ediyor. Hadi bir de RSI göstergemizle iki kez kontrol edelim ve aşağıdaki düğmeye basalım.
Ve işte ilk sonucumuz beklediğimiz gibi. Devam edelim. Bu AI botunun yalnızca piyasayı anlaması değil, aynı zamanda piyasadaki en öngörülebilir ve düşük volatilite dönemlerimi her an tespit edebilmesi harika bir şey. Bu yüzden hiçbir fırsatı kaçırmamak için tüm bildirimlerinizi açmanızı öneririm. Tabii ki bot her zaman en güvenli seçenekleri öneriyor. Umarım Telegram linkinin nerede olduğunu hatırlıyorsunuz. Botumuzdan yeni bir mesaj aldık ve yeni bir döviz çiftimiz var. Bot hareketin yukarı yönlü olacağını söylüyor. Ne dersiniz? Kontrol bile etmeyeceğim. Yani onu tamamen güveniyorum ve bunun şimdi nereye götüreceğini göreceğiz. İşlemimiz harika bir şekilde sonuçlanıyor ve devam ediyoruz. Yatırım miktarını artırıyoruz şu an. Ticaret robotumu çalışırken görmek ister misiniz? Kanıt kârdadır. Topluluğumun elde ettiği sonuçlara bir göz atın derim. Ama sadece benim sözlerime güvenmeyin. Bu gücü kendiniz deneyimleyin. Bağlantıya tıklayın ve hemen Telegram kanalıma katılın. Bu gerçek zamanlı olarak ticaretin geleceğini nasıl şekillendiğini görme şansınız. Bot bana bir sonraki çift için sinyal gönderdi. Burada tahmin aşağı yönde. Bu bizim göstergelerimizle de örtüşüyor. Bu yüzden tereddüt etmeden harekete geçiyoruz. Yeni bir mesaj, yeni bir döviz çifti ile yine başlıyoruz. Yine aşağı yönde gidiyoruz. Oldukça doğrudan bir hareket. Düzeltmenin ardından net bir trend bekliyoruz. Gördüğünüz gibi şans değil, sadece çıplak gerçekler. İşlemimizi yine artıyla kapatıyoruz ve devam ediyoruz. En güzel yanı AI botumuzun sürekli olarak gelişmesi ve öğrenmesi. Ne kadar çok pratik yaparsak bot o kadar iyi teknik analiz yapıyor ve tahminleri o kadar doğru ve etkili hale getiriyor. İlk başladığımız noktayı hatırlıyor musunuz? Ya hadi bir kez daha göstergemizi kontrol edelim ve butona basalım. Gördüğünüz gibi AI bot bizi yanıltmadı. Devam edelim. Burada tempomuzu koruyoruz. Tahminimiz düşüş yönünde ve buna tamamen katılıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi geri çekilme olmaksızın yavaşça bir seviyeye yaklaşıyoruz. Bu yüzden bir kırılma anı bekliyoruz. Bir sonraki işlemimiz yine artıyla kapandı ve devam ediyoruz. Bu AI botu ile gerçek zamanlı ticaret seanslarımıza katılmanızı bu kadar şiddetle tavsiye etmemin Basit bir sebebi var. Güvenlik. Piyasalarda tek başınıza çalışmak risklidir. Ancak eğitilmiş bir ticaret asistanı sizi yolunuzdan saptırmaz. Bu yüzden ticaretinizi yeni zirvelere taşımakta ciddiyseniz bizim çevrim içi seanslarımıza katılmaktan daha iyi bir çözümünüz yok. Botun güvenilir yöntemini sürekli geliştirdiği becerilerle birleştiriyorsunuz. Ve burada bot bizi yukarı yönde gitmemiz gerektiğini söylüyor. Ben de yukarı yönlü hareket ediyorum. Yine bot beni yanıltmıyor ve şu ana kadar hatası yok. Devam ediyoruz. Bugünkü son işlemimize geçelim. Çünkü her şey o kadar sorunsuz ilerliyor ki zihnimizi kapatabilir ve tamamen botun zekasına güvenebiliriz. Şimdi yukarı gitmem gerektiğini söylüyor. Talimatlarını takip ediyorum. Ve işte bu kadar. Bugünkü toplam sonuçlarımız 6758. Fena değil, değil mi? Üstelik neredeyse hiç çaba sarf etmeden. Harika bir duygu. Bugün bana AI bot aracılığıyla katıldığınız için çok teşekkür ederim. Unutmayın, yapay zeka teknolojisi sayesinde etkili ticarete ulaşmak artık daha kolay ve erişilebilir hale geldi. Telegram kanalıma abone olun ve yapay zeka botu ile canlı eğitimlere katılma şansı elde edin. Ayrıca birçok değerli bilgi de sizi bekliyor. Bir sonraki seansa kadar görüşmek üzere.